İntikamını almak için bu kadar alçalabileceğini tahmin bile etmezdim.
Deepraj Singh, her ne yapıyorsam sadece senin yüzünden. Ve şu an yaşadığın şeyleri hak ettin sen. Sana karşı oynadığım bu kirli oyunu da bana öğreten sendin Deep. Bunu hatırladın mı Deep? Birkaç yıl önce hapse girdiğim zaman bunu bana sen vermiştin.
Bu kitabı al. Okuduğunda yaptığın hataları fark edeceksin ve de savaşmak için güç bulacaksın.
Hapishanedeyken bu kitabı okuyup bitirdim ve bir ders çıkardım. Aileden biri bile olsa onu cezalandırmalısın. Ve bu yüzden de burada çürüdüğün sıralarda bu kitabı okumanı istiyorum. Ancak o zaman şu an yaşadığın şeyleri aslında hak ettiğini anlayacaksın.
Beni cezalandırmak istiyorsun değil mi? Gözlerimin içine bir baksana Aarohi. Ve unutma, bir zamanlar tutkulu bir aşkımız vardı. Yine aynı tutkuyla, nefretle dolduk. Biliyorum Aarohi, yüzünü değiştirdiğim için beni asla affetmeyeceksin. Ama gerçeği de kabullenmelisin. Eğer bugün hala hayattaysan bu yüzünü değiştirdiğim içindir. Yoksa Tara'nın ikizi olduğunu düşünüp seni öldürmüş olacaklardı. Ve şu anda bana verdiğin bu kitap var ya, diyor ki günahkarlar cezalandırılmalı. Ama orada bir şey daha yazıyor. Cezalandırmadan önce günah işleyen kişiyi sorgulaman da gerekiyor. Gözlerimin içine bak ve söyle, İstediğin şeye ulaştın mı? Bu nefret oyununda sırf ben mi suçluyum? Senin bir suçun yok mu? Senin hiçbir günahın yok mu? Çocuğumuz da...
Yeter! O kirli ağzınla çocuğumdan bahsetme sakın. İlk önce insanların duygularıyla oynuyorsun. Sonra da onlara ihanet ediyorsun ama artık yeter. Bıktım. Sana bir kez daha inanmamı mı istiyorsun? Hayır. Beni kandıramayacaksın artık. Aa, bir de tutkulu bir aşk koca bir nefrete dönüştüğünde asla geri dönüş olmaz. Benim aşkım da geri dönmeyecek artık.
Çok büyük bir hata yapıyorsun. Burada çok uzun süre kalmayacağım, unutma. Buradan çıktığımda bana yaptıklarının bedelini sana ödeteceğim.
Ne oldu?
Hamilesiniz.
Çocuğunu kaybettin kızım.
Daha ne kadar üzüleceksin? İstediklerin de oldu. İntikamını da aldın.
Bu daha başlangıç Abhimanyu. Henüz bir şey bitmiş değil.
Başlangıç mı? Ne demek bu şimdi?
Virat, hemen parkta buluşalım.
Neden buluşacaksın?
Çünkü vakit geldi Abhimanyu. Deep'in acısını arttırma vakti. Ama senin buraya göz kulak olman lazım. Tara Deep'i destekliyor. Kafayı yediğinde her şeyi yapabilecek güçte olacak o. Ve planımızın onun yüzünden mahvolmaması için çok dikkatli olmalıyız.
Nasıl bu kadar büyük bir hata yapabildim? Aarohi Manprit kılığında bunca zamandır karşımda duruyordu. Ama ben onu tanıyamadım bile. Başından beri Manprit'ten şüphe duyuyordum. Ama her seferinde de benden kaçtı. Bu yüzden ne zaman bana yaklaşsa çok tuhaf hislerle kaplanıyordum. Aarohi'de hissettiklerimle. Ne zaman yakınımda olsa kendimi her zaman çok garip hissediyordum. Sanki onu önceden de tanıyormuşum gibi. Ama kendime hiç kulak vermedim. Neden içimdeki sesi dinlemedim ki? Benim elimdeki her şeyi aldın Aarohi. Böyle oynamayı benden öğrenmiştir değil mi? O zaman sözlerimi bir kenara yaz Aarohi. Yakında öyle bir hamle yapacağım ki hayatın üzerindeki bütün kontrolü ele geçireceğim. Ve o hain Abhimanyu'ya da gelince o da ihanetinin bedelini hayatıyla ödeyecek.
Yemeğini neden yemedin? Biliyorsun eğer yemeğini yemezsen bu sağlığını riske atacak ve Deep bunu hiç istemezdi. Eğer Deep'e yardım etmek istiyorsak zihinsel olarak güçlü olmalıyız. Bu yüzden annem yanlışlıkla şu anahtarları düşürmüş olmalı. Tam zamanı. Bu sayede sandıkla ilgili sırrı da öğrenebilirim. Hadi bakalım. Bakalım sakladığın bu sır neymiş? Endişelenecek hiçbir şey yok anne. Yakında her şey yoluna girecek. Ah anne.
Tara, ne oldu? Kaç defa söyledim, sağlığına dikkat et dedim ama dinlemedin.
Anne, ilaçlarım odamdaki dolapta, getirebilir misin?
Hemen getiriyorum. Anahtarlarım nerede? Nerede bunlar? Ne cüretle anahtarlarımı alıp gizlice sandığımın içine bakıyorsun. Numaraydı değil mi? Başın falan dönmedi. Yine bana yalan söyledin.
Niye bu kadar kızıyorsun ki? O sandıkta bu kadar önemli olan ne var? Niye saklıyorsun? Sırf bir dokundum diye bana bu kadar niye öfkelendin? Öfkeden gözün döndü.
Beni dinle Tara. Kulaklarını aç ve dediklerimi dinle. Bundan sonra bir kez daha senin gizlice sandığıma yaklaştığını görürsem neler yapacağımı tahmin bile edemezsin.
Anneciğim, şimdi sandığında sakladığın sırrı öğreneceğim. Anne, bugüne kadar sadece iyi yanımı gördün. Dua et ki kötü tarafımı hiç görme.
Anlaşılan sandığımın güvenliğini daha da artırmam gerekiyor. Önce Manprit, şimdi Tara. Anlaşılan hepsinin gözü de sandığımda. Sandığı daha ne kadar koruyabileceğim ki?
Bu bilinmeyen numara da kimmiş? Alo? Peki. İstediğin ne varsa sen oldu bil. Yeni hamlemizi yapmanın vakti geldi.
Aarohi, Abhimanyu, Virat abi, üçünüz birlik olup bana ve Deep'ime karşı komplo kuruyorsunuz he? Şimdi de bunun bedelini ödeyeceksiniz. Tara her zaman yapması gerekeni ne olursa olsun yapar. Hiç kimse bana ait olanı benden alamayacak.
Neden çağırdın?
Bunlar sadece başlangıç. Fazlasını alacaksın. Ama karşılığında dediğimi yapman gerek. Deep bana yaptıklarının hiçbirinden pişman değil. Bu yüzden de hapishanede ona öyle büyük işkenceler yap ki onu öldürmen için sana yalvarsın. Ona gün boyu her türlü işkenceyi et Virat. Deep doğduğuna bile pişman olsun. Acılar içinde bağırsın, duymak istiyorum. Ölmek için sana yalvarsın istiyorum. Ama biz yine de onu öldürmeyeceğiz.
Virat Raichand rüşvet almaz. Bu paralar sende kalsın. Hem zaten şu anda bana Deep'in acı çığlıklarından başka hiçbir şey zevk veremez. Ona bunu yaparken acılar içinde haykıracak ve ölmek için yalvaracak.
Beni nasıl arayabildin?
Şu anda önemli olan bu değil.
Biliyorsun, seni her zaman her saniye çok özlüyorum ben. Senin için endişeleniyorum, hep seni düşünüyorum, gece ve gündüz. Daha önce hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim deyip. Aarohi bir şekilde kurnazca seni cinayet tuzağına düşürdü.
Hem de dünya üzerinde hiç var olmayan birini öldürdüğümü söyleyerek.
Nasıl yani? Nasıl?
Yani Manprit adında bir kız hiç olmadı Tara.
Olmadı mı? Sen ne diyorsun deyip?
Ne söylediğimi duydu. O Arohi'ydi.
Aarohi mi?
Evet, bizim evimizde, bizimle birlikte yaşıyordu. Bize karmaşık bir oyun oynadı ve hiçbirimiz onu tanıyamadık bile. Çok karanlık bir oyun oynadı.
Eğer bir daha bana el kaldırırsan o zaman ellerini bir daha kullanamazsın ona göre. Olamaz. Yani bunca zaman boyunca Abhimanyu ile Aarohi bizi kandırdı ve biz de hiçbir şey yapmadık mı? Onlara acımayacağım. O Arohi'ye yaptığı şeyler için öyle bir ölüm vereceğim ki.
Sen hiçbir şey yapmayacaksın Tara.
Anladın mı beni? Aarohi'ye verilecek ceza neyse ben vereceğim. Ve Abhimanyu'ya da gelirsek onu sen halledeceksin ama öncesinde benim buradan kurtulmam lazım. Aarohi beni burada tutmak için elinden geleni yapar. Şimdi beni iyi dinle. Ben söyleyene kadar da Manpreet'in gerçekte Aarohi olduğunu kimsenin öğrenmemesi gerekiyor.
İşlediğimiz tüm günahlar için tövbe etmeliyiz. Huzur bulmak için. Oğlunuzun günahları için af dilediniz. Ama kendi günahlarınızı unuttunuz. Kim bilir, belki haksızlığa uğramışsınız, belki de haksızlık etmişsinizdir.
Sen ne saçmalıyorsun? Ben hiç kimseye karşı haksızlık falan yapmadım. Sen?
Ona karşı kurduğun cümleleri gördüğümde iyice emin oldum. Hedefine konsantre olmuş haldesin. Bunu gördüğüm zaman gerçekten rahatladım.
Burada ne işiniz var?
Tek başına sıkılmışsındır. Biz de seninle oyun oynayalım dedik işte, ne var? Büyük patron, büyük patron. Bak, kamera bile takmışlar. Bu çok eğlenceli olacak.
Baksana. Hapishane yemekleri seni zayıflatmış. Senin için pahalı bir otelden yemek de sipariş ettik. Gücünü tekrar kazan. Bu yemeği yedikten sonra çok güçlü olacaksın. İster misin? İşte. Çok lezzetli görünüyor değil mi? <laughs>
Bilgisayarını açsana. En sevdiğim program başlıyor.
Aç, aç hadi.
Cam parçaları. Deep'e cam parçaları yedirmeye çalışıyorlar.
Hadi.
Ne oluyor bana? Neden bu kadar garip hissediyorum?
Ve şimdi de oyunun ikinci turuna başlıyoruz.
Vur, vur.
Bu doğru değil. Virat'a bunu durdurmasını söylemem gerekiyor. Ama ben neden Virat'ı arayıp duruyorum ki? Bütün bunları ben istedim. Niye üzülüyorum? Neden karnımdaki çocuğu öldüren kişiyi kurtarıyorum ki? Onun cezası ölüm. Deep'in yaşamaya hakkı yok.
Aarohi, bütün bunları bana neden yaptırdığını biliyorum. Beni acı çekerken görmek için de kamerayı sen kurdurmuşsundur eminim. Nasıl, beklediğin kadar eğleniyor musun? Beni acı içinde görmek istedin. Haykırışlarımı duymak istedin. Ben de bu yüzden bu adamlara bir şey yapmadım. Yoksa ben onları şimdiye kadar öldürmüş olurdum. Şunu sakın unutma. Sokak köpeklerinin sadece havlaması korkutur Aarohi. Ama bir aslanın yürüyüşü bile korkutur.
Başlattığın bu acımasız oyun öyle ya da böyle bir sonuca varana kadar ne sen ne de ben öleceğim. Bugüne kadar sadece aşkımı gördün. Şimdi nefretimi göreceksin. Ayrıca daha öğrenmen gereken bir sürü sır da var Aarohi. Beklemeye devam et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.